Esma. Gel. Esma gelsene. Esma. Gel buraya. Gel bakalım. Şimdi sana yemek yapacağım. Hayır, onu yemekten sonra Esma. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Yemeğinden sonra. Tamam mı?
Acıktım.
Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Bu burada kalsın. Geldiğimde yemeğini hazırlayacağım.
Ama görmeden ben sakın anne. Beklemesin.
Evet, şimdi Esma'nın yemeğini hazırlamaya gideyim. Ha? Cips nerede? Ben Esma'ya yemek verecektim. Kesin Esma almıştır. Nerede bakayım Esma? Bir sesler duyuyorum. Bir sesler duyuyorum. Evet, bir sesler duyuyorum. Yine geldi ses. Buradan geliyor. Buradan. Yoksa kanepenin arkasında mısın? Burada da değilmiş. Yeme sesleri mi geliyor? <gasps> Esma.
Dip.
Ben sana yemekten sonra yiyeceksin demedim mi?
Tamam. Tamam, bunu yemekten sonra yiyeceğim.
Tamam, ye yemeğini ye.
Bir tane başka yemeyeceğim.
Tamam. Ye bakalım.
Alamadım.
Tamam.
Alamadım ben.
Bak sana söyleyeyim.
Alamadım.
Tut. Tamam. Bunu ye, yemekten sonra.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bunu buraya koyuyorum yemeğinden sonra. Tamam mı?
Susadım.
Tamam, sana su da vereceğim. Hadi bay bay de bakayım arkadaşlara.
Hayır.
Evet, hadi.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, sonra yiyeceğim.